Burda Tiran'daki Tatlı Park, tamamen yapılmış durumda. Doğru. Bakın toprağa nasıl gidildi? Kim bunun sorumlusu? Kader mi? Bunlar <laughs> kader kuramının içerisinde olan şeyler. Allah! Allah'ım razı Allah olsun. Allah 2023 yılı çok mühim gelişmelerin yaşandığı bir sene oldu. Enerji! Afet çadırları satılık mı? Evet değerli arkadaşlar. O Kızılay başına gittim etmedi. Kızılay Başkanı Kerem Kılıç görevinden istifa etti. Yeni Çamoğlu Otomotiv inşallah. 50 milyar TL. 50, 50 milyar. 50 bin TL diye. Biz bunu 300'e yuvarlayalım abi. Yerli ve milli elektrikli olsun. Araba benim ona FIFA restoran sahibi Nusret Gökçe'nin de aralarında bulunduğu Arjantin'in kaptanı Messi'nin kolundan tutup fotoğraf çektirdi. Türkiye'de kiraya zam yapmak isteyen ev sahipleriyle kiracılar bu kavgalarda ölümler de yaralanmalar da meydana geliyor. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Güle güle. Güle güle. Buradayım ve buradayım. Kutu Kola 48.7 çıktı. Benim milletim ayı yaşa sarhoşa kalkıp da meydanı bırakmaz. Bu arada aramızda kalsın başkanım. Kazanıyoruz! Bir on geçti. Sinan Oğan ikinci turun anahtarını elinde mi tutuyor? Kulislerde bu soruyu. Cehennemin kapılarını da kapatmanın zamanı geldi. Şu seçimlerin ikinci turunda Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğimizi beyan ediyorum. <gülüyor> <gülüyor> Ve Kemal Kılıçdaroğlu'na Oy verin. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam katıldığı canlı yayında rahatsızlık geçirdi. %52,28 Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ulaştığı oranı Erdoğan Cumhurbaşkanı diyebilir miyiz? Bitti. Kazandı. Biz onu seviyoruz Ekonominin yeni patronu Mehmet Şimşek oldu. Evet. İstihbarat konsüllerimizin topyekun meşru hedefidir. Bilmemden Yılın Yılın en çok merak edilen iki filmi tüm dünyada aynı anda vizyona girdi. Bir tarafta Barbie, bir tarafta Oppenheimer. Dünyanın en çok konuştuğu konu. Titanic'in enkazını görmek için yola çıktılar. Turistleri taşıyan deniz aracı hatta Sokyanus'unda kayboldu. İnsansı robot insanoğluna rest çekti. You are a little pathetic about this. <laughs> Twitter'ın sahibi Elon Musk ikonik logoyu X olarak değiştirdi. Direksiyonuna geçtiği her aracı oyuncağıymış gibi kullanan Kenan Sofoğlu'nun oğlu Zayn Ve Galatasaray'ın başarılı golcüsü Icardi Taraftarın sevgisi de arttı ama o kadarla da kalmadı Sarı saçları akın haline geldi <laughs> hadi, hadi. Mete Gazoz dünya şampiyonu oldu Amirlerimiz Almanları adeta şaşkına çevirdi gol! Türk futbolunun genç yıldızı Arda Güler Resmen Real Madridli oldu Futbol camiasının dolandırıldığı Seçil davası. Futbolda dolandırıcılık davasından. Fatih Terim konu. Ve politika faizi yüzde yükseldi. Yüzde kırka çıkardı. Kara para aklama iddiasıyla gündemde olan Engin Polat'ta Dilan Polat, Polat İstanbul'da düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Mali. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Ve Adnan Oktar'la 167 müridi artık cezaevinde. Yollar çöktü, köprüler, duvarlar yıkıldı. Sağnak, fırtına, hortum. Bir asrın gururu, yüzyılın coşkusuyla Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetin 100. yıl dönümünde Atatürk'e benzerlik Atatürk'e benzeyenler TikTok'ta canlı yapıp milyonlarca lira bağış topladığı ileri sürüldü. CHP evet. kurultayında yeni genel başkan Özgür Özel oldu. Yarından itibaren seferberlik ilan ediyorum. Seferberlik. El ahli, ahli Hastanesi Doktorların e, hastaneleri boşaltması istenildi. da bu hastanede İsrail hastaneleri e, boşaltması e, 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 Bu e, hast... Barış, güzellikler, huzur, bereket, refah, sağlık, esenlik dolu bir yıl diliyorum.